Haber Global ekranlarından hepinize merhaba. İyi Olma Sanatı programıyla karşınızdayım. Ben Dilara Aydın. Bugün stüdyo konuğum spor girişimcisi Ertan Balaban bizlerle. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Öncelikle neler yapıyorsunuz? Şöyle bir genel anlamda günleriniz nasıl geçiyor? Onu bir sorayım.
Ee, tam zamanında spor programına davet edildim. Çünkü şu anda e, iyi beslenmeye başladığım, antrenman yaptığım e, farklı bir dönemdeyim. Genelde hemen hemen her sene böyle detoks yaptığım, e, düzenli antrenman yaptığım dönemler oluyor. Bunları da e, kayıt altına alıyorum. YouTube e, videoları yapıyorum. Şu anda da Hibrit İnsan diye bir seri yaptığım, aslında iyi beslendiğim bir dönemdeyim. E, o yüzden insanlara bazı şeyler anlatırken daha motive bir şekilde anlatıyorum. E, genelde hayatımız tamamen şu anda spor. E, spor sonra işletmeciliğe geçiyor. Çok fazla sosyalleşmiyorum ama yaza kadar bu dönemi e, devam ettirip inşallah yazın kendimi ödüllendireceğim.
Peki hedef ne bu süreçte? Bu arada bir şey daha söyleyeceğim öncesinde. Hibrit insan ne demek?
Şöyle, niye buna hibrit insan adı verdim? Çünkü iki yıl önce bir değişim serisi yapmıştım ve bu değişim serisindeki e, ana amaç aslında yağ oranını düşürüp e, forma girmekti. Şimdi bunu tekrar yaptığım zaman insanlar ya bunu bir kere bizim için yapmıştın, izlemiştik. Çok da ilgi göstermişlerdi sağ olsunlar. E, tekrarlıyorsun derler diye e, aslında insanın iyi yaşamasındaki, yani fit olmasındaki diğer özellikleri aramaya başladım. E, yıllardır fasting yapıyorum. E, fasting'i anlattım ilk bölümde. E, onun dışında soğuk su terapisine başladım birkaç ay önce ve gerçekten hayatımda büyük bir yeri var şu anda. Onunla ilgili bölüm anlatıyorum. Devamlı bana sorulan soru beslenme takviyeleri e, ve nasıl beslenmeyle ilgili sorular. Bununla ilgili bölüm yaptım. E, sadece spor ve beslenme değil, tabii ki uyku ve dinlenme de önemli olduğu için bununla ilgili bir bölüm yapacağım. E, kendi uykumu e, izleyip, hatta bunun için bir laboratuvara gidip insanlara detaylı bilgi vermek istiyorum. Aslında hibrit insan şu demek, sadece yağ oranını düşürmek değil, iyi yaşamak için, uzun yaşamak da değil, iyi yaşamak için, kaliteli yaşamak için hayatıma bazı özellikler katarken bilir kişileri çağırıp aynı senin yaptığın gibi o insanlarla bunları değerlendirip hem kendi hayatıma katıyorum hem de takipçilerimle paylaşıyorum.
Kaliteli yaşamak.
Böyle bir seri.
Yani bu işte aslında başarı şeyden mi geliyor sizce hocam? Bunu görev olarak yapmaktan ziyade merakla, aşkla, e, bunun sonucu ne olacak diyerek yapmak daha önemli oluyor herhalde.
Evet.
Sonucu daha kolay getiriyor. Çünkü şimdi biz bunu konuşuyoruz. İnsanların belki de bazıları şey diyor, ne güzel konuşuyorlar. Uyuyacaksın, işte yok az yiyeceksin ya da sağlıklı yiyeceksin.
Evet.
Bunun formülü sizce ne?
Ya şimdi bana da söylüyorlar hani nasıl bunu yapıyorsun her sene, e, zorlanmıyor musun, YouTube için yaptığım falan zannediyorlar. Aslında ben bundan keyif alıyorum. Çünkü e, tabii ki insanlar sosyalleştiği zaman, bir yerlere gidip bir şeyler içtiği, yediği zaman mutlu oluyorlar. Ama günün sonunda e, sağlıklı yaşamak da bir mutluluk ve haz. E, hiç bu hazzı tatmamış insanlara diyorum ki ya bu benim için bir görev değil. Aslında ben bu süreçten keyif alıyorum. Yani bir şeyler yemediğim zaman, ortamda sadece ben yemediğim zaman özgüvenim artıyor. Diyorum ki ya bak gördün mü işte yani herkes bunu yiyor ve ben yemiyorum. <laughs> İşte ne bileyim koşuya gittiğim zaman ya şu anda akşam çok geç saatte yatmış ve yorgun olabilirdim. Fakat şu anda ben sabah kalktım ve koşuyorum diyorum. Gerçekten öz e, güvenim artıyor. İşte serotonin salgılıyorum ve bu da başka bir haz. O yüzden görev gibi yapmak değil aslında doğru beslenmeyi, doğru antrenmanı, sevdiğimiz şeyleri hayatımıza e, daha keyif alacağımız şekilde sokarsak daha sürdürülebilir olacağına inanıyorum.
Şimdi ben onu söyleyecektim. Sürdürülebilir olması için bunu zaten görev gibi yapamazsınız.
Kesinlikle.
Siz mesela bir spor eğitmeni olarak her şeyden önce kendi beslenme düzeninizi, spor düzeninizi, bunları hepsini hayatınız boyunca belki de çeşitli vakitlerde hep deneyimleyerek yaptınız, değil mi?
Evet.
Bu olmadı, bu oldu, bu olmadı, bu oldu.
Kesinlikle. Evet.
O süreç nasıl oturdu? Oturdu mu şu anda tam? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi profesyonel bir atletken, e, dövüş sporu yapıyordum yıllar önce biliyorsun. Profesyonel bir atletken e, seçme şansım yoktu. Ne gerekiyorsa onu yaptım. Antrenörlerimin söylediği beslenme ya da antrenman. E, fakat kariyerim bittikten sonra kendime şunu söyledim. Artık özgür bir atletim. Yani sadece bir amaç uğruna değil, sadece mutlu olmak için, fit olmak için e, antrenman yapabilirim ya da beslenebilirim. O yüzden de ne yaptım? Kariyer bittiği anda ki bu on yıl oldu bunu, e, bitireli. E, evet bitireli.
Dövüş kariyeri bitti.
Ne yaptım? E, farklı antrenmanlar işte powerlifting denemeye başladım. İşte fitness yapmaya başladım, koşmaya başladım, e, crossfit yaptım falan gibi farklı farklı spor dallarını yaparak e, keyif aldım. Beslenme, farklı farklı beslenmeler denedim. O yüzden e, her şeyi deneyimleyerek insanlarla da paylaşmaya çalıştım. Tabii geldiğim noktada çok sevdiğim antrenmanlar ve çok sevdiğim beslenme tarzları var. Bunları hayatıma entegre ettim ve bu şekilde devam ediyorum. Ama zamanımı aldı her şeyi denemek tabii.
Sevdiğiniz beslenme türü fasting mi? Bu aralıklı oruç.
Fasting yani e, aralıklı oruç. Evet.
Aralıklı oruç hakkında ne düşünüyorsunuz? Neden çok seviyorsunuz? Ve bunların saat dilimlerini nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Ee, şimdi aralıklı orucun bir temsilcisi olduğunu falan düşünüyorlar insanlar. <laughs> Hiçbir bağlantım yok. Öyle bir şirket de yok. Sadece ben bunu çok fazla araştırdım tabii. Doktorların YouTube kanallarından, yabancı kaynaklardan kitaplar okudum, makaleler okudum bu konuda. Ee, ve bir noktada e, çok sevdiğim bir hoca arkadaşım ya bence sana uygun denemelisin demişti bana. E, dener denemez aslında e, çok sevdim. Bunun en büyük sebebi e, sadece yağ yakmak değil. Yani Açlık aslında iyi bir şey ve insanlar bunu anlamıyorlar. Şu yüzden. Yıllar önce insanlar zaten öğle yemeği yemiyorlardı. Sadece bir ya da iki öğünde besleniyorlardı. Önemli olan bu öğünlerin içinde bizim ihtiyacımız olan makro ve mikroları almak. Fakat biz endüstriyel çağda daha fazla enerji e, harcadığımız için özellikle fabrikanın kurulmasıyla insanlara işte devamlı ara öğünler, öğle yemekleri falan verdik. Bunu e, fabrika sahipleri yapmış, böyle veriler var. Ve insanoğlu devamlı yemek zorunda olduğunu hissetti. Sonra diyetisyenlere gittik. E, bütün saygı çerçevesinde onlara kötülemeden şunu söyleyeyim. Onlar da ya ben aç kalıyorum, dayanamıyorum diyerek bize ara öğünler yazdılar. Ve insülinimizi e, doğru noktada tutmaya çalıştılar. Aslında insülin dediğimiz şeyin e, devamlı spike dediğimiz, yani yukarı çıkıp aşağı inmemesi bizim hem yağ yakımımız için hem de hormonal dengemiz için çok önemli. Ve biz devamlı yemek yediğimiz zaman, yani arabayı çalıştırdığımız zaman e, devamlı insülinimiz oynuyor ve bu iyi bir şey değil bizim için. Aç kaldığımız zaman vücut sadece yağ hücrelerine değil aynı zamanda kötü hücrelere de gidiyor. Buna otofaji deniyor. Yani bir şehirde çöplerin yakılıp enerji üretilmesi gibi. Recycling yapılıyor biliyorsun.
Geri dönüş.
Vücut de evet geri dönüşüm. Vücut de şunu yapıyor. Diyor ki ben e, şu an açım. Ben şu anda yağ hücrene gidiyorum ama onların hepsini harcamayacağım. Şimdi kötü hücrelere gideyim, onları da yakayım ve bu şekilde enerji üretiyorum diyor. Bu da bizim için kötü hücrelerin e, yakılması hastalıklardan bizi koruyor ve hücre sayımız düştüğü için yeni hücre üretimine, yani growth hormonu e, tetikleniyor ve yeni hücre üretimimize e, yer açıyor. Ve bu şekilde cildimiz daha iyi oluyor, daha iyi hissediyoruz, enerji çok iyi kullanıyoruz. Ben şu an mesela buraya geldim. Saat şu anda on iki yirmi geçiyor ve hiçbir şey yemedim. Aslında on ikide ilk başta orucumu bozuyorum. Ama dedim ki yani zaten yarım saat bir saat sohbet etsek ben geri dönsem bir buçuk iki gibi. Çünkü buna alışkınım. İnsanlar zannediyor ki ya işte ben bunu yaparsam çok kas kaybederim. Ee, ondan sonra enerjim düşer. Hiç alakası yok. Tam tersi ben yemek yiyip gelseydim enerjim biraz daha düşük olabilirdi benim için. Çünkü buna alıştım.
Evet.
O yüzden üç gün deneyip bunu insanlar e, ben yapamıyorum diyeceğine o insülin dengelenene kadar aslında birkaç hafta deneyip hayatlarına soktukları zaman bence daha yararlı olabilir. Ama bütün bunların altında şunu söylüyorum. Tanımadığım insanlara bunu tabii ki önermiyorum. Çünkü ne hastalıkları var ya da nasıl bireyler bilmiyorum. O yüzden bir şeker hastası ya da başka hastalık olan insanların yapmaması gerektiği söyleniyor. Ama bu binde bir. O binde bir kişi izliyorsa mutlaka bir doktora ya da diyetisyene sormasında fayda var. Ben bir sporcu olarak kendi tecrübemi anlatıyorum sadece.
Evet, güzel.
Evet.
Peki bir sporcu olarak altını çiziyorum tekrar. Bu e, aralıklı oruç beslenmenizi ne kadar süreli yapıyorsunuz? Yani daha ne kadar sürecek? Mesela yeni başladınız değil mi?
Evet.
Şimdi tekrar böyle bir hibrit insan şeyiyle birlikte.
Ben hep yapıyorum bu arada. Yani evet her her dönemde yapıyorum ama bazı dönemlerde çok böyle Uyumadığım günler olabiliyor.
Hayatınızın her döneminde hep mi var?
İşte bir sosyalleşiyorum, kahvaltıya gidiyorum, yiyorum falan ama e, onun dışında uyanır uyanmaz yemek hoşuma gitmiyor zaten. Şimdi bu hibrit insan döneminde e, çok daha düzenli yapıyorum. Yani ne olursa olsun yemiyorum. E, çünkü bu benim diyet olarak gördüğüm bir şey değil. Bu benim aslında yaşam e, felsefesi olarak gördüğüm bir şey. Uyguladığım sistemde şöyle, e, on altı saat yemek yemiyorum, sekiz saat yiyorum. Bu da on iki ile sekiz arasında oluyor. Yani sekizden sonra kesinlikle çay, kahve, su dışında hiçbir şey e, atmıyorum ağzıma. Mesela uyandıktan sonra da on ikiye kadar yemiyorum. Ama o kadar rahatım ki artık e, mesela bugün olduğu gibi bazen ikide ilk öğünümü yiyorum ve sekizde son öğünümü yiyorum. Böylelikle altı saat yemiş ve e, on sekiz saat e, oruç yapmış oluyorum. E, alışkanlıkla ilgili yani bu gerçekten. Hiç kas kaybettiğimi, enerjim düştüğünde düşünmüyorum.
Aslında nitelik ve nicelikle arasında fark var ha.
Gerçekten bence e, eski insanların ne yaptığını e, gözlemlemeliyiz yani ve bu da onlardan bir tanesi.
Sosyal medyada e, çok ünlü bir doktorumuz Türkiye'de. E, onun bir videosuyla karşılaştım. O orada orada bir soru soruluyor kendisine.
Hı hı.
Diyorlar ki işte uzun yaşamın e, sırrı nedir?
Evet.
Ne ne diyebiliriz biz diye bir soru sor- soruyorlar ve doktor şunu söylüyor. Yani bizim şu zamana kadar elde ettiğimiz verilere bakılarak ve eski zamandaki insanları da e, araştırarak az yemek diyorlar.
Evet.
Yani az yemek gerçekten uzun yaşamın sırrı şu an için.
Yüzde yüz. Yani sindirim sistemini devam devreye sokmak bu iyi bir şey değil. Gerçekten. Ve e, sadece insanlar hani forma nasıl girerim aç kalarak diyorlar ama aslında e, vücudumuzda salgıladığımız birçok hormonu insülin salgıladığımız zaman, yani yemek yiyip şekerimiz yükseldiği zaman ve insülin salgıladığımız zaman pankreastan bu hormonları durduruyoruz. E, birçok hormon var vücudumuzda. O yüzden devamlı şarja basmak, devamlı sindirim sistemini devreye sokmak iyi bir şey olmadığı aşikar.
Yorucu.
Kesinlikle yorucu. Ama tabii ki o bir ya da iki öğün içine de ihtiyacımız olan makro mikro koymazsak o zaman kas kaybederiz. O zaman e, yıkıma uğrar vücut. Yeter ki o yediğimiz sürede doğru yemekleri yiyelim.
Belki de biraz merak uyandıracak ama ben bir spor eğitmeni olarak, siz bir spor eğitmeni olarak şu farkı yaşıyor musunuz kendi günlük hayatınızda?
Evet.
Düzenli spor yapan, temiz beslenen insanların gerçekten belirli bir şekilde ayrıştığını hem psikolojik olarak hem hayattan aldıkları haz olarak mutluluk odaklılığı ile ilgili paralel bir şekilde giden.
Evet.
Bunu kendi günlük hayatınızda deneyimliyor musunuz siz de?
Yani tabii sağlıklı yaşamayanları bir kenara itmemekle birlikte yaşıyorum. Çünkü sağlıklı e, yaşam e, sadece vücut görünümüyle olmuyor. Yani zihnimizin, ruhumuzun nasıl çalıştığıyla da ilgili.
Tabii ben bunu soruyorum. Yani sağlıklı yaşamdan kastım ben illa sağlıklı yaşam yaşayacaksınız.
Evet.
Yaşamazsınız hmm, hayır, e, pis falan değil olay.
Evet.
Benim burada aslında zemininde sormak istediğim şey e, belki de sporu biraz teşvik etmek, belki bir, biraz olsun bir merak uyandırmak çatısında.
Evet.
Bizler bunu deneyimleyen insanlarız. Yani günlük hayatımızda sporu var, kılan, işte yapan, bunu bırakmayan.
Evet.
İnsanlar olarak gerçekten bir tık daha mutluluğa dönük olduğumuzu ben kendi çevremden de görebiliyorum, yaşayabiliyorum. Siz bunu yaşayabiliyor musunuz, deneyimleyebiliyor musunuz?
Kesinlikle. Mesela insanlar şunu düşünüyor. Şöyle bir örnek verelim. Köpek sahibi insanlar diyorlar ki köpeğimi gezdirmem gerekiyor.
Ben.
<laughs> Ben de.
<laughs>
Ve diyorlar ki yani çünkü mutsuz oluyor. Hareket etmesi gerekiyor diyorlar.
Evet.
Ama bazen bunu kendimizle ilgili düşünmüyoruz. Yani köpeğin hareket etmesi gerekiyor. Eğer köpek hareket etmezse depresyona giriyor. Bu e, bilinen bir şey. Peki insan? Yani bi- bizim de hareket etmemiz gerekiyor.
Çok güzel bir örnek verdiniz.
O yüzden mesela ben akıllı saatime çıkıp e, günde sekiz bin adım atmaya çalışıyorum. Bu hedefi koyuyorum kendime. İlla ki böyle insanların spor salonuna gidip e, deli gibi ağırlık kaldırmasına gerek yok. İzleyen insanlar şunu yapabilirler. İşte arabaya binip eğer markete gidiyorlarsa markete yürüyebilirler. İşte asansöre biniyorlarsa eve yürüyerek çıkabilirler gibi e, ufak değişiklikler hayatlarında çok ciddi bir kalori açığı ve hareket katabilir. Yani illaki büyük ağırlıkların altına girmelerine gerek yok spor derken. Hareket etmesi gerekiyor insanın.
Evet. Bereket harekette diyelim.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> Şimdi e, araştırdığım, baktığım kadarıyla yeni deneyimlere de çok açık bir insansınız. Yani e, farklı bir şeyi denemeyi de seviyorsunuz.
Evet. Evet.
Ben aslında sizin tecrübe ettiğiniz iki konuya değinmek istiyorum. Bir tanesi Satkamonda eğitimleri, ikincisi de kamp.
Hı hı. Evet. Evet.
Kamp bir kültür galiba. Kamptan başlayalım önce.
Evet.
Ayrı bir kültür diye gör, görüyorum, gözlemliyorum diyeyim.
Evet.
E, kamp yapmaya nasıl başladınız?
Şimdi şöyle güzel bir soru. Çok da cevaplamayı sevdiğim bir soru. Çünkü insanları bu konuda motive ettiğimi düşünüyorum. Sporla birlikte.
Şunu söyleyeyim tüm dürüstlüğüm, dürüstlüğümle.
Evet.
Ben kamp yapanlara çok imrenen bir insanım.
Evet. Herkes öyle.
Çok imreniyorum. Fakat e, belki de artık hazıra mı alışmışlığın verdiği bir şey var.
Evet.
E, beni zorlayacağını düşündüğüm için kaçınıyorum.
Yani zaten bu herkesin düşüncesi. Bu arada şu ana kadar sorduğun en ilgilendiğin soru bu bence. <laughs> Öne gelerek ve bağırarak sordum ve o yüzden çok içten cevap vereceğim sana.
Süper.
Şimdi öncelikle ben böyle çocukluğumdan beri kamp yapmıyorum. Ben de çok sonradan öğrendim bunu. Ve kampa şöyle başladım. Tabii benden çok daha iyi bilen bu konuyu insanlarla kampa gitmeye başladım. Orada şunu fark ettim. Ben e, çok çalışmayı seven, disiplinli bir adamım. Ve bazen de bu işkolikliğin ve e, şehrin e, sorumluluklarının altında böyle eziliyorum yani gerçekten. Diyorum ki yani hani çok hızlı mailler, konuşmalar, bir günde aslında birkaç iş halledecekken on iş halletmeye çalışıyorum falan. Ve yoruluyorum. Ee, çok ciddi bir telefon alışkanlığım var. Devamlı mailler, WhatsApp, Instagram falan. Ee, ekran sürem çok yüksek. Ve kampa gittiğim zaman şunu gördüm. Ee, hayat çok yavaşladı.
Çok huzurlu olmaya başladı. Ee, geç, yani o anda olan sorunlarımı unutmaya başladım. İstanbul'a diyeceğim çünkü hani şehir dışına gidiyorum kampa. Ve gerçekten en büyük hedefim işte ateşimi yakmak, ısınmak, yemeğimi yapmak, çadırımı kurmak yani barınağımı, e, güvenli kalmak, e, ertesi gün yağmur yağdıysa ekipmanlarımı toparlamak kadar basit e, şeyler yapmaya başladım. Ve bu beni çok mutlu etti. Çünkü çok büyük şeyler yaparken yaşamayı unutuyoruz yani. E, tabii ki zorlanıyorum kampta. Yani hatta zor kamplar yapıyorum. Bunda en büyük sebebi şu. Hayatımızda olan şeylerin değerini bilmiyoruz. Yani ben de bilmiyorum. Bir araba alıyoruz. üç hafta sonra normal geliyor. Yaşadığımız ev ilk taşındığımızda harika geliyor ama daha iyi bir eve taşınmak istiyoruz. Ve e, nefsimiz çok kısa. Ama ben çadırda soğukta yattığım zaman, e, eve döndüğüm zaman aslında ne kadar iyi şartlarda yaşadığımı anlıyorum. Kendi nefsimi yeniliyorum ve işte e, banyoya hemen gidebiliyorum. E, yemeğimi hemen ısıtabiliyorum. Işığı hemen yakıyorum. Yani ışık bile bir sorun kampta. Ve bunlara tekrardan böyle e, sarılıyorum. Diyorum ki aslında hayatımda ne kadar güzel şeyler var. Bu çok önemli bir şey insan nefsi için. O yüzden o konfor alanından çıkmak da bir o kadar eğitici bir şey. Tabii ki bunun devamını yapamazsınız. Ama e, arada yapmak hem beni çok mutlu ediyor hem de gerçekten sahip olduğum şeylere evet şükretmeme gerçekten e, yol açıyor.
Manevi anlamda sizi belki de... Aynen.
Bu kendime hem bir terbiye e, sağlıyor hem de kampa gittiğim zaman her şeyden yani yirmi dört saat kırk sekiz saat uzaklaşmış geri geldiğim zaman sorunların önüne e, bir loop'a girmek istemiyorum, böyle sarmala girmek istemiyorum ve diyorum ki tamam şimdi yeniden bu sorunla karşı karşıyayım, yeniden düşüneyim. Bunu yapmazsam devam edemem yani. Benim için kamp gerçekten olmazsa olmaz bir şey.
Peki S A T Komando eğitimi? O nasıl başladı?
Yani S A T Komando eğitimi şöyle. E, benim çok fazla polis ve asker arkadaşlarım var. E, sosyal çevremde. Onlarla çok iyi anlaşıyorum. Ortak özelliklerimiz olduğu için. O yüzden de takipçilerimi aslında e, bu insanları tanıtmak için kendim de bu eğitimlere gittim. Onları davet ettim. Ve onlarla e, bu eğitimleri yaptım. İşte bunlar yakın dövüş olabilir, silah olabilir. E, çünkü e, tabii yani bu adamların zaten mentalitesi çok e, zor.
Zorlayıcı mıydı yoksa keyifli miydi? Nasıl?
Ben konfordan çıkmaktan bahsediyorum. Onlar hep konfor dışında. O yüzden ben sedanter insan anlatırken aslında onlar dinlerken biz hep böyle bunu yapıyoruz falan diyorlar. O yüzden bu insanları tanımak, onların yetilerinden faydalanmak ve onlarla istişare etmek her zaman çok keyifli. Ve bunu da tabii YouTube'da insanlarla paylaşarak onları daha iyi anlatmak istiyorum onlara.
Peki şu anda son zamanlarda hayatınızda en kısa süre içerisinde diyelim ya da ilk yapmak istediğiniz şey ne?
Ee, ilk aklıma gelen şey şu an kampa gitmek. Çünkü bayağıdır gitmiyorum.
<laughs> Hazır kampta konuştuk.
Aynen öyle.
<laughs>
Ee, gerçekten yani yurt dışına çok fazla gittim. Çok şehir gezdim. Çok ülkeye gittim. Zaten bununla ilgili program yaptım T R T'de. Ee, ve e, aslında maddi olarak, hani bazen bunu söyleyince insan beni maddi olarak çok güçlü falan zannediyor ama ortalama bir insanım.
İstediğim her şeye sahibim yani. Böyle çok büyük hedeflerim yok. Yani şunu alsam, bunu yapsam falan diye. İhtiyaçlarım çok fazla yok. Sadece kendime zaman ayırmayı çok seviyorum. Bir atölyem var. Orada ahşap işi yapıyorum. İşte bir müzik aleti çalmaya başladım son zamanlarda. Benim tek istediğim e, bağlama çalıyorum.
Hangi müzik aleti? Wow, süper.
Şöyle, e, benim tek istediğim şey zamanı yavaşlatmak. Çünkü zamanda verdiğim kararlardan dolayı o kadar hızlı bir hayat yaşıyorum ki e, biraz böyle işte o atölyeme gittiğim zaman ya da kampa gittiğim zaman hayat yavaşlayınca, e, çok fazla şey düşünmediğim zaman dünyalar benim oluyor.
Hep koşmayla olmuyor. Arada bir dinlenmek iyi.
Tek istediğim bu yani. Ya öyle bir aman şuraya gideyim, şurada böyle bir otelde tatil yapayım falan. Şu aklıma dahi gelmiyor yani. Gerçekten. Sadece yavaşlamak istiyorum, atölyeme gitmek istiyorum. Sorun olmasını istiyorum. Bu yani. Ve bence insan böyle çok mutlu oluyor ama farkında değiller. O yüzden e, nabzımızı düşürdüğümüz, anı yaşadığımız e, zamanları çoğaltırsak çok mutlu olacağımızı düşünüyorum yani.
Peki hocam, size son bir soru sormak istiyorum. Sizce spor motivasyon mudur, disiplin midir?
E, şöyle, bunu bir arabaya benzetirsek eğer, yani motivasyon e, marşa basmak ama disiplin işte arabanın içindeki benzin ve gittiğim mesafe. O yüzden motivasyon yeterli bir şey değil. Yani e, ben de defalarca motive olup bir şey yapmaya çalıştım. Ama esas beni formda tutan devamlılık. O da disiplinden geçiyor. O yüzden motivasyon harika bir şey, bir kıvılcım. Ama esas olay disiplin gerçekten. O yüzden insanlara şunu öneriyorum. E, ben de defalarca diyete başlıyorum, antrenmana başlıyorum ve başarısız oluyorum. Yani zannetmesinler ki ben mükemmel bir insanım ve tak diye şalter indiriyorum. Ama denemeye devam ediyorum. Belki de en büyük başarım o. O yüzden yapamadıkları şeylere devam etsinler. Ee, ve bir şekilde hayatlarına entegre ederler. Disiplinli olsunlar, devam etsinler diyorum.
Aslında hayatta küsme lüksümüz yok belki de. Yani onun üzerine gitmek, yapıcı olmaya çalışmak, olmadı deyip ya aman bırakmaktan ziyade üzerine gitmek başarıyı getiren şey herhalde.
Evet. Evet. Yüzde yüz öyle düşünüyorum. Umarım birilerini motive etmişizdir.
İnşallah. <laughs> Ben de diliyorum. <laughs> Umarım birileri bu hafta spora başlayacaktır.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun konuk olduğunuz için Ertan Hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Davetin için de teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben de çok teşekkür ederim size. Haftanın egzersiz ipucu bölümü sizlerle. Haftanın egzersiz ipucu bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta roll-up egzersizi sizlerle birlikte olacak. Ben roll-up'ı çok seviyorum. Bakalım sizler sevecek misiniz? Bilenler çoktan anladılar. Hadi hazırsanız gelin başlayalım. Roll-up egzersizinde yine sırt üstü mata uzanacağım. Kontrollü bir şekilde yavaşça geriye yattık. Konumumu matın üzerinde buluyorum. Bacakları kalça hizasında dümdüz ileriye uzatıyorsun. Arka bacak, üst bacak, kalça, alt ekstremitem full sıkılı ve düz bacaklar. Kollar başımın arkasından geride. O da aynı şekilde bacaklar gibi dümdüz ve upuzun. Omuzlara dikkat ediyorsun. Şöyle yukarı doğru kaldırmak, boyun omurlarını strese veya sıkıştırmaya sokmak yok, istemiyorum. Omuzlar aşağıda ve kürek kemiklerin geride. Nefesi alarak başlıyorum.
Nefes alırken kollar yavaşça yukarı çıkıyor. Nefesi verirken pelvisi tilt edip önce boyun omurlarını, sonra sırt omurlarını, en son bel omurlarını yukarı doğru kaldırıp omurgayı ileriye uzattık. Nefesi alarak geriye doğru geldin. Burada pelvik tabanını tilt ediyorsun ve nefes vererek yavaşça, hızlı değil, hiç acelem yok. Omuzlara hala dikkat ediyorum. Yukarıda değil, aşağıda ve geride. Pelvik tabanını tiltte tutarak omurlarını tek tek, o hep duyduğunuz e, tonlama, vurgulama, omurları tek tek önce bel, sonra sırt, en son boyun omurlarını geriye doğru yatırıp kolları başımın arkasından geriye doğru uzattım. Bu egzersizde neyi amaçlıyorum diyorsanız, bir, omurganın esnekliğini, iki, omurganın artikülasyonunu öğreniyoruz, yani yuvarlamasını, kullanmayı öne ve geriye ve karın aktivasyonu, kuvveti diyebiliriz. Nefesi alarak kolları yukarı kaldır. Omuz başların, kürek kemiklerin aşağıda. Nefesi verirken önce boynunu, sonra sırtını, en son belini. Pelvisi tilt edersen, C omurgada olursan yukarı kalkarken, nefesi de kuvvetli ve doğru bir şekilde ağızdan verirsen çok rahat bir kalkış yaşayacaksın. Böyle tak diye zıplamanı istemiyorum yukarıya doğru. Yine aynı şekilde kontrollüyüm, kar-, karın kaslarım aktif. Pelvik tabanımı tilte getirdim. Önce bel omurların, sonra sırt, en son boyun omurların geriye doğru gitti. Son bir örnek daha gösteriyorum. Nefesi aldık, kollar yukarı. Nefesi verdik. Önce boyun, sonra sırt, en son belin, bel omurları. Burada dikkat et, şu şekilde bir kalkış yok. Omuzlar geride aşağıda, pelvic tilt, nefesini al geriye doğru nefes verirken yine omurlarımı kullanıyorum. Tek tek yuvarlayarak. Ver nefesi ve kollar geriye. Bu haftanın egzersizi roll up'la karşınızdaydım. Umarım ilk kez yapanlar varsa aranızda beğenmişsinizdir. Sizler de keyifli, o keyfi almışsınızdır. Bedeni kullanmak, omurgayı kullanmak, kasları kullanmak ve bunları doğru bir hizada yapmak insana gerçekten inanılmaz muhteşem bir haz olarak geri dönüyor. Egzersizde kalın, pilateste kalın, Haber Global ekranlarında kalın. Hoşça kalın.